Selamun aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Habibe ablanız ne yapacak arkadaşlar? Yaprağımızı görüyor musunuz? Tokat yaprağı arkadaşlar bunlar. Evet, tokatımızın has yaprakları arkadaşlar. Çok güzeldir. Öyle tokatımızın yaprakları. İyisiniz inşallah. Allah iyilik versin. Evet arkadaşlar, ben bugün dolma sarıyorum. Ee, yay, şeyde canlı yayında çocuklar diyor ki abla biz dolma sar, do, e, yaprak dolması sar da görelim. Evet, aha sarıyorum çocuklar. Haydi bakayım. Ama buyurun gelin akşamdan hepinize yiyebilirsiniz. Hepinize de yeter. Arkadaşlar içimi hazırladım. İçime de ne yaptınız derseniz pirincimi ıslattım. Güzelce yıkadım, ıslattım. İçine soğan doğradım. Salçamı koydum. Pul biberim, karabiber, e, kimyon derken hepsini koydum, koydum. Yağını da koydum arkadaşlar. Görükmüyor değil mi? Evet arkadaşlar. Aha şöyle bir göstereyim size. Azıcık şöyle aşağı indirirsem belki görürsünüz. <clears throat> Evet böyle arkadaşlar. O zaman da ben görükmüyorum. O zaman o görükmüyor. Nasıl işte olursa olsun. Evet, içimiz hazırlandı. Çok güzel içim oldu. Evet arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz. Allah iyilik versin. Evet arkadaşlar, canlı yayınımdaki çocuklar istedi. Onlara şöyle sarma yapayım dedim. Hem inşallah videolarımızı izlersiniz inşallah arkadaşlarım. Ee, evet. Canlı yayınlarıma gel, e, geliyorsunuz mu arkadaşlarım? Benim kimseyle bir işim olmaz. Çocuklar bana diyor ki abla diyor seni diyor yayınlarda seni konuşuyorlar diyor. E, kim konuşuyor bilmiyorum arkadaşlar. Beni niye konuşuyorsunuz? Benim bir sizinle bir alıp veremediğim yok. Sizin benden alıp veremediğiniz yok. Neden konuşuyorsunuz? Niye acaba? Çok merak ediyorum. Acaba neden konuşuyorlar diye. Niye konuşuyorsunuz? Ben sizin hakkınızda konuşmam. Kimi görsem hemen abone olurum. Beğenimi yaparım. Selamımı veririm. Yani benim kimseyle işim yok. Kimse de benimle e, yani çocuk çoluk orada dinliyorlar. Habibe abla diyor. Geliyorlar bana. E, senin diyorlar hakkından konuşuyorlar diyorlar. Niye konuşuyorsunuz? Neyi mi gördünüz? Hadi söyleyin bana. Neyi mi gördünüz acaba? Çok merak ediyorum. Evet. Pişince de göstereceğim arkadaşlar. Zeytinyağlı dolma bu. Evet. Zeytinyağlı dolmamız böyle olur arkadaşlar. Pişmesini de göstereceğim. Bilmiyorum. Genç çocuklarımız var olur ya. Yeni evlenen genç çocuklarımız var. Dolmayı bilmez. Bir öğrensinler. Git açarlar video. Bakarlar kim ne yapmış. Bakarlar dolma. Dolma hoşlarına gider. Yaparlar yani bunlar. <clears throat> Bizim çocuklara bir örnek olmamız lazım arkadaşlar. Yemek konusundan olsun. Pişirme konusundan. Çocuklarımıza bir yani yardımımız olur ya, en azından bir bilgileri olur. Evet arkadaşlar, yapraklarımız çok nefis.
Arkadaşlarımız yap, dolmalarımız böyle oluyor. Bilmiyorum görüyor musunuz mu? Görürsünüz inşallah. Yani görmeyecek diye bir şey yok. Görükür. Çok da ufak yani. Tam dolmalık. Yani yenmelik. Biliyor musun? Çok güzel. İçini çok az korum. Çünkü içi çiğ, çiğ ya. E, pirinç şişer. O yüzden içini az korum. İçini az koyun arkadaşlar. O kendin e, şey yapar. Şişerse büyür. Bak böyle. Böyle. Hı. Böyle böyle sarın arkadaşlar. İçini de ihmal etmeyin. Yani yağını koyun. Ha, tabii ki soğansız olmaz. Soğanını doğrayın. Bir tane ben bir büyük baş soğan doğruyorum. Vallahi dolmalarda lezzet getiriyor soğan. Çok güzel oluyor. Aha lahanalar çıkıyor, beyaz lahanalar. Onlardan sararıq. Öbüründen sararıq. Sararıq yani. Sararıq da sararıq. Yemek yapraklarımız bol. Alıyorum. Biz parayla alıyoruz. Benim bizim bağımız yok, bahçemiz yok ama Tokat'tan alıyorum. Başka yerden almıyorum. Tokat'ımızın yaprağı çok güzel pişer, pişkin olur. Evet arkadaşlar. Dolmamız da pişince de gösteriyorum. İnşallah. Şöyle dursun bakayım. <laughs> Şöyle dursun. Evet, yayınıma canlı yayın açıyorum arkadaşlar. Canlı yayınıma gelin. Ee, sizi görmek istiyorum orada. Yani ihmal etmeyin arkadaşlar. Öyle çok uzun da sarmam. Çünkü bizim yapraklarımız öyle büyük yaprak değil. Yapraklarımız çok büyük değil arkadaşlar. Çok güzel yapraklarımız. Evet, bu kadar. Bu kadar yapraklarımız olur. Öyle çok büyük büyük kocaman kocaman olmaz. Bu kadar hepsi.
Pişerken de görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Dolmamı sardım. Evet. Bu kadar çıktı. Şimdi bunu ocağa koyayım. Pişmeye koyacağım arkadaşlar. Ay, şimdi suyunu koyacağım. Vallahi bayağı sardım yani ha. Birazını sizinle sardım. Birazını da kendim sardım işte sizden sonra. Evet. Suyunu koyacağım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Evet. Hı. Bu pişmeye dursun. Altını açayım. Şöyle düzleyek ki boş kalmıyor. Tamam. Tamam. Yeterli mi? Yeter. Şu an yeter. Şimdilik yeter. Şimdi limonunu hazırlayayım. Hadi. Limonlar da bir susuz. Hiç suyu seli yok. Neyse limonları bir yıkayayım. Arkadaşlar dolmamız pişsin, görüşürüz inşallah. Sizinle beraber. Sizinle beraber doldurdum. Sizinle beraber de pişireyim. Görüşürüz arkadaşlar. Koydum. Şu an dolmam pişiyor. Hı. Evet. Evet arkadaşlar. Dolmamız kaynıyor. Evet, iyice pişiyor ama. Güzel pişti. Ben şimdi yağını koyayım. Dolmamızın yağını koyayım. Yağıyla da pişsin. Hı. Yağını koydum. Şimdi limonlarımızı dilim dilim yaptım. Üstüne düzeceğim arkadaşlar. Limonumu yıkadım. Güzelce dilimledim. Şimdi bunlar biraz da böyle pişecek.
Olsa yemeği hazır arkadaşlarım. Buyurun gelin hep beraber yiyelim dolmamızı. Evet arkadaşlar. Limonumuzu da düzdüm. Of, çok güzel oldu. Evet arkadaşlar. Vallahi güzel oldu. Buyurun gelin hep beraber yiyelim. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Benden bu kadar. Ee, bu da biraz da limonuyla bir şey. Limonun suyu falan içine akar. Güzel olur. Ondan sonra zeytinyağlı dolma arkadaşlar. Yanına da bir tabak yoğurt koyun. Öf demeyin keyfine. Neyse, beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Abone olalım, beğenelim böyle. Öpüyorum, kendinize iyi bakın. Habibe'nin mutfağından ayrılmayın arkadaşlar.